Uşak Şehir Tiyatrosu tarafından düzenlenen 5. Uluslararası Tiyatro Festivali kapsamında onur konuğu olan ünlü sanatçılar eşliğinde İsmet Paşa Caddesi'nde kortej yürüyüşü gerçekleşiyor.
18-25 Temmuz tarihleri arasında düzenlenecek olan Uşak 5. Uluslararası Tiyatro Festivali bugün kortej yürüyüşü ile başladı. Yürüyüşe ünlü sanatçı Cemal Hünal, Merve Sevi, Mehmet Pala, usta aktör Zihni Göktay ve festivale konuk olan yönetmenler ve tiyatro oyuncuları katıldı. Kortej 15 Temmuz Şehitler Meydanı'na kadar bando eşliğinde şarkılar ve danslarla devam etti. Burada konuşma yapan duayen tiyatro ve sinema sanatçısı Zihni Göktay, 15 yaşında tiyatroya başladığını ve 60 yıllık sanat hayatında edindiği deneyimlerinden kısaca bahsetti.
Ben 60 yıllık sanat hayatımda her yerde oynadım, bir tek Uşak'ta oynamadım. Bir de Afyon'da oynamadım. Nedense kısmet olmadı herhalde, yani şeytanın bacağını kırdık. Burada beşincisi yapılan bu festivalin uluslararası olması da beni çok cezbetti. Bundan sonra daha güzellerine inanıyorum, daha güzel olacağına inanıyorum. Uşaklı sanatseverlere şunu söylemek istiyorum. Şu binalar, şu tiyatrolar olmayabilir ama siz ve biz olmadıkça tiyatro yapılmaz. Çünkü biz insanı insana insanla anlatan bir mesleğin erbabıyız. Annem babam benim okuyup mühendis, doktor, eczacı, diş tabibi olmamı istiyorlardı. Fakat sonra dediler ki bu dünyada üç şeyi iyi seç dediler. İşini, eşini, aşını. İşini, eşini, aşını sev ve bunları iyi seçemezsen hayatta pişman olursun dediler. Ben işimi 15 yaşında seçmiştim.
Zihni Göktay aynı zamanda önceden sanatla uğraşan ve tiyatro yapanlara toplumun bakış açısının negatif olduğunu ama şimdilerde tüm ebeveynlerin çocuklarını sanatla büyüttüklerini ifade etti.
Ne demiş ünlü filozof Jean-Jacques Rousseau, ne demiş ki? Akıl doğuştandır, aptallık sonradan öğrenilir demiş. Allah'ın bize bahşettiği aklı iyi kullanırsan mesleğinde yükselirsin. Şimdi herkes bizim zamanımızda tiyatrocu olan insanlara iyi gözle bakmıyorlardı. Oyuncu, oyuncu ileride sürünecek, aç kalacak.
Ama şimdi öyle değil. Şimdi herkes çocuğunu bir sanatsever, bir alet, enstrüman çalsın, bir oyuncu olsun, sanatçı olsun diye uğraşıyor. Ama ressam, ama mimar, ama müzisyen, sanatçı olarak yetiştirmek isteyen ana babalar çoğaldı artık. Onlar herkes, bir de öyle olmasa bile mutlaka tiyatroya mutlaka sanatla ilgili bir müesseseye mutlaka çocuklarını, ben 7 yaşındayken babam şehir tiyatrosunun çocuk kısmına götürüyordu. Maça götürmedi. Maça götürseydi belki futbolcu olurdum. Ama tiyatroya götürdü. Tiyatro seyrederek büyüdüm. Sonra da tiyatrocu oldum. 60 yıldır.